Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Şehir Işıkları'nı Çıldır Gölü üzerinden açıyoruz. Kardan Perde Film Festivali için buraya geldik. Bu festival Tuncel Kurtiz ve yönetmen Reis Çelik'in hayaliydi ve o hayal gerçekleşti. Şu anda burada Kardan Perde'de insanlar film izliyorlar ve sinemanın en güzel görünümünü yaşıyorlar. Merhaba sevgili izleyiciler. Ardahan'ın Çıldır ilçesindeyiz. Kardan Film Kardan Perde Film Festivali'ndeyiz ve bu festivalin kurucusu, ilklerin yönetmeni, başarılı yönetmen Reis Çelik'le birlikteyiz. Efendim öncelikle e, biz de hoş geldik. Siz de bize böyle güzel bir etkinlik kazandırdığınız için size çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi tabii e, biz bu festivali e, yapılacağını duyunca çok heyecanlandık. Çünkü belki de dünyada bir ilk gerçekleşiyor. E, kardan perde yapıldı ve insanlar filmleri o perdeden izledi. E, nasıl doğdu bu fikir? E, bunu yaparak e, aslında neyi göstermek istediniz?
Ee, fikir aslında Tuncel Kurtiz'le benim e, iki bin üç yılında inat hikayelerini çekmek için buraya geldiğimizde buranın bilinmeyen bir zamanıydı. Kimsenin bildiği bir yer değildi. Gölün üzerinde doğaçlama bir film çektik, inat, inat hikayelerini. Sonra Tuncel abiye dedim ki madem bu köylülerle imece usulü bu filmi çektik, o zaman onun galasını da onlarla birlikte yapalım.
Hı hı.
Kırmızı halı yerine kardan bir halı kuralım. Hatta perdesini de kardan yapalım. Ne dersin? E, güzel fikir dedi reis bu. Yapalım. Nasıl yapacaksın onu? Yaparım dedim. Ve biz onu yaptık. Köylüleri topladık. Kardan Perde'de filmin galasını iki bin dört yılında yaptık.
Hı hı.
O zaman aklıma geldi ki ya biz bunu bir festivale çevirebilir miyiz diye. Ee, ama o yıllar buranın yolu izi de pek yoktu. Kimse de bilmiyordu. O kalacak yer yoktu her şeyden önce. Ee, çünkü e, gece Kardan Perde'de film festivali de izleyip de gideceğin otelle gidemeyebilirsin kardan tipiden dolayı.
Hı hı.
Çok yakın otelin olması gerekiyor. Bu olmadığı için de yıllarca bizim bu hayalimiz böyle şey yarım kaldı. Sonra bir iki yıl önce gelip buraları dolaşırken bu gördüğünüz otellerin filan yapıldığını gördüm eski Rus mimarisinde.
Hı hı.
Evet dedim, şimdi yapılabilir bu Kardan Perde Film Festivali. Bunu e, Sinema Genel Müdürü sevgili dostum Er- Erkin Yılmaz'a açtım. Onlar da çok heyecanlandılar. Bizim e, sinema sektöründen gitme Cemil Yavuz, e, e, T R T'de onlar da güzel işler yapıyor. Onlara da söyledim. Yani böyle bir şeye destek verir misiniz diye. E, peki gerçekten herkes heyecanlandı. Bir ülkenin e, kültüre yatırımında iyi bir fikir sunarsanız karşılık bulabiliyorsunuz.
Hı hı.
Kimse herhangi bir siyasi şey gözetmeksizin Çıldır Belediyesi, Ardahan Belediyesi, çevremizdeki bütün, siz de gelip gördüğünüz bütün herkes, insanlar buna destek verdiler. Ve bunun bir provasını yapalım ve uluslararası bir festivale dönüştürelim.
Hı hı.
Hem sinema karakterlerinin, heykellerinin olduğu bir gölün üzerindeki bir labirentlerden dolaş-, dolaşıp kar perdede film seyredelim. Hem uluslararası insanları buraya çağıralım. Bu hem ülkemizin e, kültürel anlamda tanıtılmasına, böl-, bölgenin tanıtılmasına hem de e, kültürle hemhal olan bir toplumun daha barışa yakın olacağını düşündüğüm için, kavgadan, gürültüden, birbirlerini e, boğazlamaktan uzaklaşacağını düşündüğüm için de festivallerin, kültür taşımacılığın yayılması gerektiğine inanıyorum. E, ancak böyle önleyebiliriz. Yoksa toplumlar çok e, birbirine kinleştirilmeye başlandı, e, kutuplaşmaya başladı, tahammül sınırlarımızı aşmaya başladık, sakinleşmemiz gerekiyor.
Sanatla birleştirici olacak.
Sanatla birleşelim ve bu unutulmuş bölgeyi biraz daha göz önüne getirelim diye.
Hı hı.
Çünkü inat hikayelerini çekerken de e, inatla burada çekmemizin nedeni de bu unutulmuş bölgenin duyulmasıydı.
Evet.
Ki Çıldır şimdi duyulan bir yer olmaya başladı.
Evet. Ee, şimdi tabii biz e, hani sinemacılar e, ya da şöyle diyeyim, sinema sektörünün bileşenleri daha çok sıcak yerlerde film izlemeye alışıyoruz. Belki de ilk kez bu dünyada da mı bir ilk, yani hani bu kadar e, iklimi soğuk ve sert olan bir yerde film festivali düzenlemek?
Ee, yani böylesine köklü bir film festivaline gidiş belki <coughs> ilk olabilir ama e, kutuplarda herkes şeyde, yani o karın olduğu yerde e, bunu denemeyen e, olma, olmama, olmaz yani, denemişlerdir mutlaka ki var da biliyorum. Böyle e, dışarıda karların üzerinde film seyreden topluluklar var. Ama herhalde böyle uluslararası e, bir festival, üstelik de bir gölün üzerinde e, perde kurup e, film festivali olayı ilk defa ol- olacak.
Peki buradakilerle konuştuğunuzda onların fikirleri nasıldı? Biz biraz hani böyle sohbet ettiğimizde gerçekten heyecanlılar ve filmleri de bekliyorlar.
E, bu buradaki insan tabii ki bu e, İlgi gör, gö- gördüğü zaman, kendisine değer verildiği zaman, yalnız olmadığını hissettiği zaman çok güzel duygulara kapılıyorlar. Ve siz de gördünüz, herkes canla başla yardım ediyor. Herkes bir tarafından tutuyor. Kardan perde yapıyoruz, gelip yardım ediyorlar, beraber ediyorlar. İşte belediye bir tane kepçe gönderiyor, düzeltiyor, yapıyor. Ee, Kars'tan heykeltıraşlar geldiler, Tuncel abinin kurt şeyini yaptılar, büstünü yaptılar.
Sizi vazgeçirmeye çalışanlar oldu mu? Hani çok soğuk böyle bir festival olabilir mi?
E bu, bu bir delilik tabii ki canım ya. Bu, bu, bu bir delilik. İnsanlar nasıl olacak, gölün üzerinde düşersiniz, kalkarsınız diyen çok şey oluyor ama bu e, daha çok destek gördüm.
Evet. Özellikle de hani pandemiden sonra hani e, gerçekten sanatın herkese ulaşması için bu kadar belki Türkiye'nin uzak bir noktası ama e, yine de sanatla insanları birleştiriyorsunuz.
Evet. E, dünya gerçekten giderek savaşa ve kaosa sürükleniyor. E, sanatın bu konuda çok müdahil olması gereken çok önemli bir zaman başladı dünyada. Yani vahşi kapitalizmin her şeyi paraya çevirip ele geçirme e, tekliği üzerinden e, istediği senaryoları yapıyor ve dünyada istediği senaryoları kuruyor. Bütün devletleri de ona angaje ediyor.
Hı hı.
Sanat işte burada ortaya çıkıp karşı çıkma ve e, gidişatı değiştirme e, müdahalesini yapması gereken şey de sanattır bence. Sanatla yapabiliriz bunu. Bizim bildiğimiz tek olay da dünyanın en büyük silahı kabul ederseniz sanattan daha güçlü bir silah göremiyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam şimdi e, Kardan e, Perde Film Festivali'ndeyiz ve şu anda Çıldır Gölü üzerindeyiz. Tabii e, festival başladı. Arkamızda da Tuncel Kurtiz'in Kardan heykeli var.
Evet, evet, evet. Büyük.
Şimdi ilk böyle size kardan, e, işte filmler e, kardan perdeden gösterilecek denildiğinde ne düşündünüz sinemacı olarak?
Ya valla aslında çok klasik ve klişe bir söz vardır Latince. Ars longa vita brevis diye.
Hı hı.
Hani vita yağından aklına gelir. Vita hayat demek, ars da sanat. Sanat uzun, hayat kısa. Yani insan var olduğu müddetçe yaratıcılık sonsuz yani. Yaratıcılık sonsuz anlamına geliyor. Bu çok özgün bir şeye geldi. Çünkü tematik festivaller dünyada çok var ama e, hemen hemen neredeyse yok gibi. Bir tane bir duyduk Grönland'da buz üzerinde bir film festivali falan diye bir şeyler ama yani kardan e, film festivali bu Sarıkamış, Kars, ülkemizin bu doğu yakasının kışın neredeyse Allah'ın unuttuğu bir yer haline gelmesi, bu Çıldır Gölü donuyor, her taraf kar, bembeyaz.
Hı hı.
Çok özgün bir fikir geldi bana. Yani fikir çok özgün.
Bunun tabii bir takım teknik, mali problemleri olacaktır. Bu yıl zaten muhtemelen bir deneme anlamında ulusal çapta bir şey düzenlendi ama gelecek yıllarda Reis Çelik'in, yani bu projenin sahibi arkadaşımız yönetmenin e, söylediği gibi gelecek yıllarda uluslararası bir e, festival planlanıyor. Yani ülkemize de, bu yöreye de, film sanatımıza da, sinemamıza da her şeye çok katkısı olacağını düşündüğümüz bir festival.
İlgiyi nasıl görüyorsunuz peki yöre halkından?
Ya tabii ki, tabii ki yöre halkı zaten buralarda aslında Reis'in Tuncel abiyle birlikte, Tuncel Kurtiz'le birlikte, Tuncel Kurtiz buraların neredeyse simge ismi oldu.
Hı hı. Hı hı.
Geçmiş yıllarda biliyorsunuz ve e, İnat Hikayeleri filmiyle falan. E, halk tabii ki şu anda e, aslında geçmiş yıllarda da çok ilgiliydi ama e, bu yıl daha biraz daha geç e, duyuruldu. Bu yıl onun için e, sağ olsun gerek Kültür Bakanlığı, Sinema Dairesi, gerekse T R T ve gerekse de diğer birçok yerli kurum falan destekleri oluyor ama biraz geç başladı. Sadece o nedenle halkın katılımı yine e, arzu edilen düzeyde değil ama gelecek yıllarda çok daha fazla olacağını düşünüyorum.
Şimdi e, siz aslında bu coğrafyaya alışıksınız.
Evet, e, alışık olduğum halimden de.
Çünkü ka- <laughs> evet sizin e, hani Kar Kırmızı e, filminde izlemiştik sizi.
Evet.
Zorlu. E, Atalay Hocam da aslında gelirse onu da alırsak birlikte.
Evet.
Hocam sizi de alalım.
O da biraz sonra ulaşmaya çalışıyor.
<laughs> Evet.
<laughs>
E, şimdi e, gerçekten belki de çılgın bir fikir gelecektir insanlara. Yani Çıldır'ın üzerinde işte perde, kardan perde kurulacak, insanlar burada film izleyecekler denildiğinde sizin aklınıza neler geldi? Burayı deneyimli, deneyimlemiş kişiler olarak.
Evet, yani ben şöyle söyleyeyim, gerçekten e, aslında bir çılgınlık.
Şöyle isterseniz.
Ama çok güzel bir çılgınlık. Çünkü zaten sinema çılgınlık işi. Sinema bir e, hayal peşinde koşmak, e, güzel yeni şeyler e, bulabilmek, onları ortaya koymak. Yani Çıldır bu bölge gerçekten Türk sineması çok güzel filmler de kazandırmış bir bölge. Biz de burada çok güzel bir film çektik. Daha öncesinde de Tuncel abinin e, buradaki bir hayaliydi aslında.
Hı hı.
Böyle bir e, festivalin burada olması. E, o hayalin e, artık hayata geçmesi için ilk bir başlangıç oldu. E, çok da güzel bir şey oldu. Masalsı bir şey. E, ilk yılı böyle e, yeni neler yapılabilir, onun üstünde daha fazla neler araştırılabilir adına e, güzel bir başlangıç oldu. Bundan sonrası bence bu festival uluslararası bir festivale dönüşür.
Peki oyuncu olarak hani bu soğukta e, rolü gerçekleştirmek, yapmak.
E, ben şöyle bir şey söyleyeyim.
<laughs>
Aslında bu çok doğru bir şey. E, bu filmimizi izlerken de bu reaksiyonları aldım. Yani evet, bu filmi nasıl bitirdiniz? Yani bu, o karda bunu nasıl çektiniz? Çünkü çok soğuk bir bölge.
Eksi yirmi derece falan.
Eksi yirmilerde. Hatta küçük bir tane anekdot da anlatıp lafı uzatmayayım. <clears throat> Göle tarafına gidiyorduk. Atalay hocam e, arabada, yönetmeni falan beraber. E, sabah altı.
E, ben de öyle hani mekana gidene kadar biraz daha kestireyim diye böyle e, uyumaya çalışıyordum falan. Sonra bir anda Atalay abi beni bir dürttü. Mehmet kalk hemen dedi, e, şey çekiyoruz. Bir baktım abi sabaha karşı daha yeni aydınlık. Tam dedi bizim aradığımız şey. Ondan sonra çık hemen ben üstümü aldım. Dışarıya bir çıktım. E, ondan sonra şöyle bir Çıldır Gölü gibi bir sonsuzluğa doğru bir yürüme sahnesi. Herhalde bir üç dört saat orada o yarım yürüme sahnesi çektim. Şunu söyleyeceğim. E, gerçekten Türk sinemasında çok büyük emek var. E, hele ki bu tarz coğrafyalarda film çekmek gerçekten büyük bir macera. Bir Don Kişot'luk. E, insanlar da bu tarz filmleri kendi mekanda yaşadıkları zaman o filmin e, kendi içine de girmiş oluyorlar.
Hı hı.
Yani bir şekilde mutfağını da öğrenmiş oluyorlar. Bu da festivallerin seyirciye kattığı, e, bize kattığı en büyük şey. İletişimimizi daha da perçinliyor.
Hocam, e, şimdi siz burada e, film e, yaptınız ve bu yılda e, festivalde galasını, yani ilk yapılan
Dilan, Şilan.
Evet.
festivalde galasını gerçekleştirdiniz.
Gel şuraya, gel, geç, geç.
Neler düşünüyorsunuz hocam? Tekrar film yapar mısınız burada?
Ya şöyle, insan normal ruh haliyle e, düşündüğü zaman e, yapamazmış gibi geliyor.
Korkuyorum.
Sebebi de şu, şimdi geldik şurada Tuncel abinin e, kardan heykelinin yanında bir fotoğraf çektirelim diye. Şu andaki soğuk hani bir an önce bize kaçma duygusu veriyor.
Hı hı.
Fakat insan film çekerken başka bir ruh haline bürünüyor. Yani ne o soğuk işliyor insana, ne o şartlardan etkileniyor. Yani şu anda ben bir an önce gitmek istiyorum ama biz aylarca burada çalıştık, akşama kadar burada film çektik, hiçbir rahatsızlık hissetmedik.
Hı hı.
Yani film çekmenin motivasyonu gerçekten başka bir şey. Bir de e, film demek zaten bir hayal kurmak. O hayali olabildiğince e, gerçeğe dönüştürmek demek. Yani ne gibi? Şu anda üzerinde durduğumuz şey ne? Bir göl.
Göl, evet.
Yani işte bir gölün üzerinde durmak nasıl bir hayalse, işte film yapmak da bence öyle bir şey. E, festivalin özelinde bunu söylemek gerekirse de, evet, film çekmek nasıl bir hayalse bu festivalde Reis Çelik'in öyle bir hayaliydi. E, gerçekleşti. Umarım önümüzdeki yıllarda çok daha e, uluslararası bir e, marka haline gelir. Bence o potansiyeli var.
Ve bir de hocam yani aslında e, ya sektör bileşenleri, sinemacılar olarak şöyle bir şey de var. Hep festivalleri böyle e, hani denizin, işte kumun, sıcağın olduğu yerlerde izlemişizdir.
Evet.
Bu yeni belki de bu anlamda da bir ilk yani.
E, yani öyle denilebilir. E, daha önce Kars'ta yapılan Gezici Festival de aslında bir anlamda soğukla yüzleştiğimiz bir festivaldi ama bu birebir tabiatla e, iç içe yaşanan bir festival.
Hı.
O anlamda ilk. E, dediğim gibi ben çok umutluyum. Önümüzdeki yıllar içerisinde Türkiye'nin e, uluslararası sinemasına açılacak önemli bir festival olacak. İnşallah böyle umut ediyorum.
Evet. Ee, Şilan, şimdi sen de burayı çok iyi bilen e, oyunculardan birisin. Burada filminin vardı. E, ne düşünüyorsun? Şimdi önce set için geldiniz, şimdi de festival için buradasınız.
Eee, çok güzel. Duyduğumda heyecanlanmıştım ben.
Hı hı.
Yani nasıl olacağıyla ilgili biraz da korktum tabii. Çok soğuk çünkü burası. Ben iki defa geldim. Hem, eee, ilki Çınar'la gelmiştim Mustafa Karadeniz'in filmiyle.
Hı hı.
Sarıkamış'ta bir ay kalmıştık. Eksi otuz falan görmüştüm ama çok üşüdüğümü hatırlamıyorum. Eee, sonra da, eee, Reis Çelik'in Ölü Ekmeği filmi için gelmiştim yine Ardahan'a.
Hı hı.
Bu arada Çıldır'a ilk gelişim aslında. Benim burada sahnelerim yoktu çünkü. Göle ilk kez geliyorum. Şu an gölün üstündeyiz. Korkuyorum yani.
Evet.
Saklamaya çalışıyorum korkumu.
Peki şimdi bir gezmesi güzel. Aslında aynı şeyi Mehmet Bey'e de soralım. Mehmet Bey, sizi tekrar buraya alalım. Çalışması nasıl peki? Hani siz burada çalıştınız aslında bu bölgede oyuncu olarak da.
Eee, e, e, zor tabii ki.
Hı hı.
Yani, eee, dış, dışarıdaki sahnelerde.
Alışıyor mu bir süre sonra insan acaba? Hani mesela bu...
Ya ben dedim ya işte hani bir ay kaldım Sarıkamış'ta Çınar filmiyle. Çok öyle üşüdüğümü hatırlamıyorum. Alıştım demek ki birkaç gün sonra.
Ha.
Bir de şey gibi değil zaten, İstanbul'daki beş derece burada eksi on iki.
Ha.
Yani buranın eksi on ikisi İstanbul'un beşi yedisi gibi bir şey yani. Daha az üşüyorum gerçekten. Bugün de ayrıca çok güzel.
Evet.
Yani bu çalışma meselesine gelirsek.
Bir de sizin hani böyle zorlu o şey hani o at e, şeyle pardon.
Evet. Şimdi tam onu söyleyecektim. Şimdi biz şöyle söylediğimiz zaman aslında bu e, doğru da bir yaklaşım olmuyor. Sadece soğuktan muzdarip olmak falan değil.
Hı hı.
Şimdi soğuk burada bir yaşam şartı, e, koşulu.
Tabii. Evet.
Yani bir yaşam kültürü.
Hı hı.
Soğukta yaşamak da bir kültür.
Tabii.
E, ve burada e, insanlar gerçekten bunu çok güzel kendileri adına e, yaşanabilir hale getirmişler. Yani bir kültür haline getirmişler. Çıldırın donması onlar için önemli bir şey. Yani e, tabii tabii yani bir yandan hem kazanç hem e, bir e, buranın koşullarına, yani her, insan her koşula uyuyor.
Çünkü aslında bir yandan da ekmek yani kazanmak.
Benim burada en çok deneyimlediğim o oldu. Yani siz bir at arabasıyla diyelim ki işte teknik bir şey olacak ama bir işte Blue Box'ta işte yapıyormuş gibi yaparak da bir şeyleri sinemasal e, hale getirebilirsiniz. Ama gerçekte bir at arabası bir buzun üstüne nasıl gider? O hayvan nasıl kontrol edebilirsin? O hayvan seni nasıl korur?
Ki böyle şeyler oluyor. Yahut da işte burada gölün içinde bir çukur açıp oradan balık nasıl tutulur? Bunlar aslında birer yaşam kültürü.
Hı hı.
Ve bu kültürün e, bizim tarafımızdan, bizim bu bir şansımız bir oyuncu olarak. Biz böyle şeyleri deneyimleyebiliyoruz. Bu deneyimlediğimiz şeyleri de hayatı boyunca belki hiç deneyimleyemeyecek olan insanlara doğru aktarmaya çalışıyoruz. Bu anlamda bu çok güzel bir şey. Çok zorlanıyorsun tabii. Neden? İstanbul'da yaşıyorsun. E, hep koşulların, klimatik ortamlar filan. E, tabii ki buraya ilk geldiğin zaman o seni bir etkiliyor. Hatta şu anda bile bizi etkiledi, sesimiz falan değişti. Ama e, bu çok önemli bir deneyim. E, ve gerçekçi sinema, yani gerçekten o filmi yapmak, gerçekten o kızakla burada iki gün, üç gün o atın başında, o arabanın üstünde olmak bambaşka bir duygu.
Hı hı.
Yani bir de şunu söyleyeceğim, sadece üşümüyorsunuz, yanıyorsunuz.
<chuckles> Değil mi?
Tabii ayaz sizi yakıyor ve hani döndüğünüz zaman ee, siz böyle bir güneş yanığıyla dönüyorsunuz.
Ayaz. Hı hı.
Çok enteresan bir şey.
Sinema yazarı olarak siz yapılan filmleri eleştiriyorsunuz. Şimdi bizzat bu filmlerin yapılan, e, bölgesindeyiz. Yani şu anda evet, coğrafyaya geldik.
Bulunduğu coğrafyaya geldik, evet.
Nasıl peki? E, hani gerçekten yerinde görmekle perdede görmek arasındaki farkı soracağım.
Tabii Ar- Ardahan Kars coğrafyası oldukça sinematografik bir coğrafya.
Hı hı.
Yani bir film burada çekildiğinde e, güçlü bir görselliğe yaslandığını e, baştan kabul edebiliyorsun. Çünkü yönetmenlerin biraz da burayı seçmesinin bence böyle de bir yanı var.
Hı hı.
Biliyorsunuz Karadeniz'in yeşiliyle Kars ve Ardahan'ın beyazı oldukça güçlü bir görsellik yaratmada yönetmene çok yardımcı oluyorlar diye düşünüyorum bu doğanın. E, bu çerçevede buranın gerçek halini görmek benim filmlerle kurduğum ilişkiyi daha da yoğunlaştırdığını, daha da güçlendirdiğini düşünüyorum. Nasıl bir coğrafyada nasıl bir film çekiliyor? Buna kameranın dışındaki yerden görmek oldukça önemli. Festivali de çok önemsiyorum. Burada yerel unsurları öne çıkaran, yani Türkiye'nin her yerinde birçok festival yapılıyor ama birbirine çok benziyor.
Hı hı.
Yerel kültürü bir e, festivalin içine yedirerek, e, perdeyi söz gelimi kardan yaparak e, yeni ve güçlü bir şey denendiğini düşünüyorum. Umarım devamlılığı olabilir. Türkiye'deki festivallerin önemli problemlerinden biri devamlılıktır.
Hı hı.
Çok sayıda bir sefer yapılan festivalimiz vardır. Umarım e, Kardan Perde Festivali devamlılığını sağlayarak uluslararası arenada da bu coğrafyanın tanınmasını, tanıtılmasına yardımcı olur. E, ben oldukça umutluyum. E, ben de ilk başta nasıl olacak diye düşünüyordum ama şimdi baktığımda olabilirliğine dair e, güçlü emareler taşıyorum.
Hı hı. Burada görüyoruz at arabalarıyla birlikte göl, gölün üzerinde insanlar hani tur yapıyorlar. Ee, hani kazançlarını da aslında bu soğuk ve kardan sağlıyorlar. Onun için de bence, e, belki de festival de onun bir biçimi olacak artık. O yaşam biçiminin içerisinde yer alacak.
Evet, e, coğrafyayla tümleşik bir festival iddiası bu aslında. Yani buraya montelenmiş bir festival değil. Bazı şehirlerde, Anadolu'nun farklı yerlerinde festivaller yapılıyor. Festivalin coğrafyayla bağı yok.
Evet.
Şimdi burada festival ve e, şehir birbirleriyle oldukça tümleşik halde. E, bu çerçevede umutluyum. E, umarım e, O kızaklar, işte Çıldır Gölü'nün donmasının turizme olan o etkisi Kardan Film Festivali'nin de buna motivasyon olarak devam eder diye düşünüyorum.
Bu unutulmuş, kenarda kalmış ülkemizin muazzam ve güzel dünyasına da sanatı götürelim. Çünkü sanatın gittiği yerde asla savaş olmaz, barış olur, kardeşlik olur, kültür olur, sevgi olur, güzel sözler olur, güzel renkler olur. Onun için de hayal ettik ve bunu burada başlatmış olduk. İlk defa, belki de dünyada ilk örneği olan Kardan Beyaz Perde'de film festivali yapmak istedik ve onun ilk hazırlığını bu sene yapıyoruz. Seneye büyük bir festival olarak karşımıza çıkacak.
Mevla bir seversen konak et beni, konak et beni. Bu gece eğlenir yatar giderim. Gözden ırak düşer, gönülden cüday. Elek derbeder, iter giderim. Var ol, var ol. Gözden ırak düşer, gönülden cüday. Elek derbeder, iter giderim.